Kadınlar hakkında Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. Onlar sizin yanınızda yardımcılarınızdır. Onları Allah'ın bir emaneti olarak aldınız. Namuslarını Allah'ın emri uyarınca helal edindiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim hanımın kötü ahlakına karşı sabrederse Allahu Teala Celle Celaluhu karşılaştığı belalara sabreden Eyüp aleyhisselama verdiği ecir kadar ecir verir. Hangi kadın da kocasının kötü ahlakına sabrederse Cenab-ı Hak Celle Celaluhu da ona Firavun'un hanımı Asiye'ye verdiği ecir kadar sevap verir. Şunu bilmeli ki kadınlara karşı sadece ezadan uzak durmak güzel ahlakın göstergesi değildir. Asıl güzel ahlak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakına uyarak onlardan gelen ezalara tahammül